Herkese tekrardan selamlar. Bugün 13.000 liraya bir sistem toplayacağız. Oyun oynamak, iş yapmak için kullanılabilir. En son render PC toplamıştık bildiğiniz gibi, fakat onun fiyatı acayip fazlaydı ki o videoyu çektikten sonra da çoğu parçanın fiyatı artmış. Biraz daha uygun fiyatlı bir şey toplayalım dedik ve böyle bir şey topladım. İşlemcimiz Ryzen 5 5600, 6 çekirdek 12 thread'den oluşuyor. Ben gene alta single ve multicore, yani tekli ve çoklu çekirdek performans sonuçlarını koyarım. Tek çekirdek oyun için multicore, çoklu çekirdekte iş için bakabileceğiniz performans. Adobe Premiere Pro olsun, Photoshop olsun, Illustrator olsun, Unreal Engine olsun, Blender olsun, yani işlemciyle kullanan uygulamaların performans sonuçları için bu multicore'a bakacağınız, yani baz alacağınız. 3.5 GHz'de çalışabiliyor. 32 MB'lık bir ön belleği var. Bu her zaman diyorum L3 ile L2K için, yani L3 ve L2 lobun toplamı, yani iki lobun da toplamı yazılıyor. Intel'de gibi yazılmıyor. 32 MB ön bellek bu arada gayet iyi, yani herhangi bir şekilde sıkıntı yaşamazsınız. 65 Watt'ta bir TDP ile geliyor. İşlemcimizin de çarpan kilidi açık, yani hız aşırtabiliyorsunuz. Güzel bir işlemcidir. Oyun için idealdir. Zaten 6 çekirdek 12 thread. Size de zaten ekran kartı desteğiyle birlikte bu Adobe Premiere Pro olsun, DaVinci Resolve olsun, 4K'da çoğu renderinizi, yani belki 10-15 dakika detaylı videoları işlemesi 3-4 saat bile alabilir detaylı işliyorsanız, ama en azından o video kurgu işini yaparken öyle kastırmaz, donmaz. Öyle bir şey olmaz ama dediğim gibi render süresi tabii ki yaptığınız projeden projeye değişir ki zaten işlemciyi daha güçlü seçmenin önemi de burada aslında devreye giriyor bir nevi. Render süresini kısaltmak. Siz işte aynı kolaylıkla yaparsınız bu işlemciyle ama render süresine gelince tabii ki bundan daha güçlü işlemciler daha hızlı çıktı alacaktır videonun gibisinden. Ama herhangi bir şekilde 4K render'da bile bir sıkıntı yaşatmaz işlemci bazında bakarsak tabii ki RAM'i falan saymadan diyorum bunu. Anakartımız standart işlemciyi tak çalıştır mantığında bir anakart ama en azından B serisi kullandık. Gidip Şok Market'in veya ne bileyim birçok hazır sistemde bulunan A serisi berbat bir chipset kullanmam. Yani A serisinin arkadaşlar kusura bakmayın ama PCB'sinden tutun ses yongasına kadar berbat yani adam akıllı bir kulaklık alacağınız ses kartı olmayacak o kulaklığın, USB'den takamayacağız yani büyük ihtimal jack'tan takacağınız. A serisi anakartların ses kartı berbat, o 7.1 sesi alamayacağınız. Surround ses deneyimini alamayacağız. Normal stereo ses alacağınız yani. Böyle saçma saçma şeyleri var. A serisi chipset o yüzden önermiyorum. Ki dediğim gibi işlemcimiz ucuz olmasına karşın overclock da olabiliyor B serisiyle. Bununla işlemciyi rahat bir şekilde overclock edebilirsiniz. B450 MK2 anakartını kullandık. M.2 SSD desteğinin olması güzel. Ben gene portları ekrana koyarım. Ya portlar açısından zengin yani arkadaşlar. Öyle USB portu, LAN portu, 40, işte RJ45 falan filan portu bunlar var. Display port falan filan var ki üzerinde HDMI olsun olmasın zaten biz ekran kartından çıkış alacağımız için üzerindeki çok HDMI veya DisplayPort olup olmamasının önemi yok. 4400 MHz'e kadar da RAM hızı destekliyor arkadaşlar XMP profilini açınca. Bunu da belirtmiş olayım. AM4 soket kullanıyor. Bu işlemciyi çok rahat bir şekilde takabilirsiniz. BIOS güncellemesi yapmanıza bile gerek yok. Zaten bunların hepsinin BIOS'u genel olarak güncellemiş olarak geliyor ama işlemciyi taktığınızda işlemci her türlü görür yani. BIOS güncellemesi yapmanıza bence hiç gerek kalmadan direkt görür. Bunu söyleyeyim. Baktığımız zaman işte SATA 6 gigabit falan filan destekliyor diyor. İşte HDMI, DVI, DisplayPort falan filan. Yani anakartımız güzel işte, dediğim gibi çok bir şey beklememeniz lazım. İşlemciyi tak çalıştır ve hız açabileceğiniz bir anakart. Ha bu arada söyleyeyim, işlemci tray modeli geliyor. Yani kutusuz ve soğutucusuz geliyor. Bir de soğutucu masrafı yaptım sistem için. Şimdi sistemin ekran kartına gelince RS 6600 burada ortaya çıkıyor. 2K'da çoğu oyunu 60 FPS üzeri çok rahat bir şekilde oynatabilir arkadaşlar size. 8 GB VRAM var arkadaşlar. 1080p 60 FPS oyunculuk için aslında geliştirilmiş bir kart ultra ayarda. CSGO, Valorant gibi rekabetçi oyunlarda çok rahat 200 FPS'in üzerine her türlü çıkarsınız bu ekran kartıyla. Ekran kartı RTX yani ışın izleme teknolojisini destekliyor. Fakat AMD kartlarda şu an bu teknoloji adam akıllı çalışmıyor. Eğer ben RTX ışın izlemeyi açacağım diyorsanız Nvidia tarafına yönelebilirsiniz. Aynı şekilde FSR'de bayağı fazla bir oyunda destekleniyor. Mesela Cyberpunk 2077'de bile FSR destekleniyor. Bu da AMD Nvidia'nın DLSS ile aynı terane. Yapay zekayla çözünürlüğü düşürüp FPS arttırıyor bunu size hissettirmeden. Onun haricinde video kurgu, fotoğraf edit ve Unreal Engine'da proje işleyenler veya bir proje üzerinde çalışanlar veya Blender'da olsun proje üzerinde çalışanlar için AMD'nin OpenGL teknolojisi var. Nvidia'daki CUDA'nın karşılığı bu da, yani CUDA çekirdekleri nasıl varsa bunda da OpenGL teknolojisini kullanarak bu çekirdekler bu ilgili birimlere gönderiliyor diyeyim veya ilgili birimlerce bu çekirdeklerin OpenGL sayesinde birleştirip performans sağlanıyor. Yani OpenGL teknolojisi var CUDA'nın karşı olarak burada da. Yani video kurgu yaparken Premiere Pro'dan oradan GPU Acceleration kısmından OpenGL işaretlerseniz çok daha hızlı bir şekilde render çıktı alırsınız ekran kartını kullanıp. 8 GB VRAM var zaten, gayet yeterli. 4K oyunculuk için de yeterli de zaten bu kart 4K'da pek fazla oyun öyle oynatamaz. Bunu da belirteyim yani 4K oyunculuk için ideal. Dediğim gibi 2K ve 1080p 60 FPS oyunculuk için ideal. Kart 5-6 sene tüm oyunlarda çok rahat bir şekilde götürür 1080p 60 FPS, en kötü orta ayara falan düşersiniz ki FSR'de günden güne gelişiyor. Her ne kadar DLSS 2.0'ın bile hala performansına erişememiş olsa da FSR'nin de cidden arkadaşlar performansa etki ettiğini söyleyebiliriz. Tabii ki FSR tarafında biraz daha görüntü bozuyor DLSS oranla. Ama AMD'nin bu ekran kart teknolojilerini sevdim ben.
Güzel ekran kartıdır, alınır. Dediğim gibi oyunculuk ve video kurgu için kesinlikle alınabilecek ekran kartlarından biri. Çok sağlam bir sıvı soğutma kullandım. Hiç ucuza falan kaçmadım. Cidden forumlarda falan filan baktım. Herkes bunu öneriyor hava soğutma olarak. Direkt kullandım arkadaşlar. 840 değerlendirme var. Hem Türkiye'den hem de yabancı yurt dışından değerlendirmeler var. Gerçekten güzel olduğunu söyleyebilirim yani yorumları ve forumlarda gezindiğim kadarıyla. En pahalı hava soğutmaya koydum işte. Hiçbir sıkıntı yaşamadan bunu arkadaşlar soğutabilecek teknolojiye sahip artık. Onun haricinde 8 GB 3200 MHz Corsair Vengeance RAM'leri kullandım. CL16 16 nanosaniye gecikme süresine sahip. İleride arkadaşlar anakartımızın 128 GB RAM desteği olduğu için ileride arttırırsınız RAM'i. 16 veya 32'ye çıkarırsınız. Özellikle videonun başında 4K video kurgu dedim ya, 8 GB hatta 16 GB yetersiz gelir. Eğer öyle bir şey düşünüyorsanız 32 GB RAM'le birlikte almanızda fayda var. Fakat dediğim gibi istediğiniz zaman değiştirebilirsiniz. Tek fark, tek kötü yanı şu. Tek kanal 8'de geliyor şu an. Yani yanına bir 8 daha alırsanız çok iyi olur ama alamazsanız Valorant, CSGO gibi oyunlarda normalden biraz daha az FPS elde edersiniz. Ha tabii ki şöyle de düşünürsek her türlü zaten Valorant gibi oyunlarda 144 FPS'in üzerine çıkacağınız için evinizde çoğunuzun da 144 Hz'lik monitörlerin olduğunu varsayarsak, yani siz hey 500 FPS almışsınız hey 144 FPS almışsınız, hiçbir şekilde farkı hissedemezsiniz. Çünkü bildiğiniz gibi 144 Hz monitörler maksimum 144 FPS'i gösteriyor. Yani siz 150 ile 160 arasındaki farkı da hissedemezsiniz, öyle söyleyeyim yani. Çünkü maksimum canlı olarak ekranda 144 kare görebiliyorsunuz dediğim gibi 144 Hz monitörlerde. Ha tabii ki 240 Hz, 360 Hz gibi monitörleriniz varsa tabii ki burada çift kanalın önemi artıyor tabii ki. Çünkü çift kanal yaptığınızda çoğu oyunlarda 240 FPS'in bile üzerine çıkarsınız ama tek kanalda bile her oyunda neredeyse 144 FPS'in üzerine çıkacağınız için 144 Hz panelde bulunduğu için büyük bir ihtimal çok bir şey fark etmeyecektir. Yani dediğim gibi maksimum zaten 144 FPS'i görebiliyorsunuz 144 Hz panelde. Her ekrandaki kare saniye oranı aynı zaten, işte 144 Hz maksimum bir saniyede 144 kare gösterebiliyor. O MSI Afterburner'dan zaten sizin baktığınız makinenin üretebildiği, yani makinenin gücünün yettiği kare sayısı ama ekranda hepsini canlı olarak görmüyoruz. Ha burada zaten monitörlerde şu teknoloji oluyor böyle bir şey olduğu için. Ya VSync ya da G-Sync veya AMD'nin FreeSync teknolojisi var. Nvidia'da G-Sync, AMD'de FreeSync olarak. Bu da işte böyle durumlarda ekrandaki yırtılmaların önüne geçiyor. Eğer FPS 144'e sabitlemezsiniz, 144 Hz bir monitörde 300-400 FPS gibi çılgın rakamdan çıktığınız zaman bazen ekranda yırtılmalar falan filan oluşuyor. Bunu da zaten monitör teknolojisiyle çözebilirsiniz veya FPS'yi sabitlersiniz. Her neyse, bu biraz dipnot bilgi. Onun haricinde SSD'ye bakacağımız zaman Hikvision'ın bir SSD'sini kullandım. 3500 MB okumak güzel, 1800 MB de yazma, yani giriş seviyesi ve M.2 SSD olduğunu söyleyebiliriz ama okuma değeri gene iyi. Yazma değeri de keşke 2200-2300 olsaydı demedim değil yani, dedim. 3500 MB okuma giriş seviyesine göre gayet güzel bir değer. Hatta biraz daha üst seviye, giriş seviyesinin bir iki tık üstü okuma olarak hızı ama yazma olarak cidden M.2 SSD arasında vasat diyebilirim yani. Bunda herhangi bir şekilde yalan söylemeyeyim ama okuma değerleri gayet iyi. Windows takribi olarak 12-13 saniyede ben size açabileceğini söyleyebilirim yani.
Boşken tabii ki diyorum. Onun haricinde yani 512 GB bir M.2 SSD kullandık. Yetersiz gelecektir. Zaten Warzone falan bunlar 150 GB'a yakın dosya boyutları var. Red Dead Redemption 2 keza gene. O yüzden yanına muhakkak ya 1 TB ya da 2 TB hard disk alabilirsiniz. Bu arada Instagram hesabımda indirimli ürünleri paylaşıyorum. Oradan da takip ederseniz sevinirim yani. Orada da mesela hard disk paylaşmıştık. 6 TB'lık hard disk yanlış hatırlamıyorsam 5000 liraya mı ne görmüştüm Amazon'da. Böyle indirimler olunca arkadaşlar Instagram hesabımda da paylaşıyorum. Ve son olarak sistemin güç kaynağı FSP'nin sağlam markadır. Fiyat performans PC üreticisidir. 600 wattlık bir güç kaynağı yeterli gelir arkadaşlar. Siz 3060'a falan yükselttiğinizde de ekran kartını yeterli gelir ki zaten 3060 güç tüketimi olarak 6600'e neredeyse eşdeğer ki ona rağmen 3060 6600'e göre, hatta şöyle söyleyeyim, 3060 6600'den zaten biraz daha az güç çekmesine rağmen 3060 çok daha iyi bir ekran kartı. Yani hem teknolojiler olsun hem FPS'ler olsun, yani daha iyi bir ekran kartı. Çok daha iyi demeyeyim ama yani ileride siz bunu bir 3060 veya ne bileyim 3060 Ti'ye yükselttiğiniz zaman çok problem olmaz 600 Watt. Ama tabii ki siz uzun ömürlü istiyorsanız 650 veya 700 Watt alabilirsiniz ama bu sisteme çok rahat bir şekilde 600 Watt yeter yani. OCCT testler zaten RS 6600'ün belli. 600 Watt'ta herhangi bir şekilde sistemde çökme veya kapanma veya tam güçte kart çalışamama gibi sorunlar gelmiyor. Yani gerçekten iyi bir ekran kartına güzel bir güç kaynağı yakışır zaten. İsterseniz sisteme uzay montaj kullanabilirsiniz. İsterseniz de bilgisayar kasası alıp kullanabilirsiniz. Kasa alırken önde minimum 3 fan olsun. Arkada da bir tane egzoz fan olsun ve mesh yapılı olsun. Bir de önemli olan temperli cam olsun eğer kasayı yüksek bir yere koyacaksanız. Düşüp kırıldığında camları bir yerinize batmasın diye diyorum. Veya uzay montaj, yani anakart kutusunun üzerine de anakart koyup anakart kutusunun üzerine de sistemi monte edip kullanabilirsiniz. Herhangi bir şekilde sıkıntı çıkmaz. İsterseniz öyle de kullanabilirsiniz, kasa almaya paranız yoksa. Her neyse, bu vlog benden bu kadardı. Güzel bir sistem topladık. Yani hem oyun hem de iş için. Yani aslında bir nevi giriş seviyesi bir sistem topladık. Ama oyunculuk için dediğim gibi 2K çözünürlükte de 60 FPS verir doğru grafik ayarları doğrultusunda. 1080p 60 FPS çoğu oyunu, hatta neredeyse tüm oyunu ultra ayarda 60 FPS oynatır bu ekran kartı ve bu işlemci. Herhangi bir şekilde size sıkıntı çıkarmaz. Her neyse, bugünlük benden bu kadardı. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Parçaların hepsi açıklamalar kısmında olacak. Hoşça kalın.